Ain Ishq, One Love, 54. Bölüm fragmanı dizinin duygusal yoğunluğunu ve merak unsurunu daha da artırıyor. Fragmanda, son bölümlerde ortaya çıkan gerçeklerin ardından karakterlerin aşk, güven ve sadakat arasında sıkıştığı görülüyor. Başroller arasındaki kimya yine dikkat çekici, bakışlar, sessizlikler ve kısa diyaloglar bile büyük duygusal fırtınaları yansıtıyor. Fragman, özellikle bir yüzleşmenin yaklaştığını ima ediyor. Gizlenen bazı sırların nihayet ortaya çıkacağı ve bunun ilişkilerin seyrini tamamen değiştireceği anlaşılıyor. Arka plandaki müzik ve kamera açıları, sahnelerin dramatik gücünü artırarak sinematik bir etki yaratıyor. Karakterlerin taşıdığı duygusal ağırlık, hikayenin dönüm noktasına geldiğini hissettiriyor. Bu bölümde ya bir barışma yaşanacak ya da geri dönüşü olmayan bir kırılma. Genel olarak 54. bölüm, tutku, kalp kırıklığı ve yeniden doğuş temalarıyla izleyiciyi ekrana kilitleyecek gibi görünüyor. 53. bölüm, gerçeklerin ortaya çıkışı ise, 54. bölüm, duygusal hesaplaşma olacak ve dizinin kaderini belirleyecek bir gelişmeye zemin hazırlayacak.